Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler. İlk önce tanımımızı veriyoruz ve konumuza başlıyoruz. A sıfırdan farklı, A, B, C birer gerçek sayı olmak üzere ax kare artı bx artı c ifadesine biz ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. İkinci dereceden neden diyoruz? Baktığımızdaki burada değişkenlerimiz x ve üzeri en büyük olan iki olduğu için bu bizim ikinci dereceden bir denklemimiz. Peki bir bilinmeyenli ne demek? Aslında bunlar A, B, C birer gerçek sayı. Burada bizim bilinmeyenimiz x ve bu da sadece bir tane olduğu için, yani bir başka y yok, bir başka z yok. O yüzden biz buna bir bilinmeyen diyoruz. Peki biz böyle bir denklem gördüğümüzde, böyle bir ifade gördüğümüzde nasıl yorumlayabiliriz? Arkadaşlar x'lerin katsayıları a, b. Burada da aslında x üzeri sıfır varmış gibi düşünürseniz c birer katsayı. Peki denklemi sağlayan x değerlerine denklemin kökü diyoruz. Yani aslında x eşittir kaçtır diye çözdüğümüz sorudur bu. Denklemi sağlayan x değerlerinin kümesine de denklemin çözüm kümesi diyoruz. Yani birden fazla x değerlerinin oluşturduğu kümeye de biz çözüm küme diyoruz. Peki hemen bir soruyla başlayalım arkadaşlar. iki x kare eksi sekiz eşittir sıfır denklemin çözüm kümesi nedir? Burada bize sorulan şey x nedir? Biz bu denklemi nasıl çözeriz? Eksi sekizi karşıya atarsak artı sekiz olarak bulabiliriz. iki ile sekizi sadeleştirirsek dört olarak bulabiliriz. Peki x'in karesi dört ise şöyle düşünelim arkadaşlar. Hangi sayının karesi dörttür? Ya iki ya da eksi iki. Benim bulduğum bu iki değer benim çözüm kümem olmuş oluyor. O zaman hemen biz bunu kısaca Ç K ile gösteririz. Eksi iki, iki diyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, en son olarak da çarpanlara ayırma yöntemiyle denklem çözümü. Aslında her iki soruda da e, göreceğimiz gibi x nedir diye bize soruyor. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar şu an baktığımızda ikinci dereceden bir denklem var benim karşımda. Yapmam gereken şey bu büyük dereceli terimle sabit terim arasında bir ilişki kurmak. Nasıl ilişki kuruyoruz biliyor musunuz? Ne ile neyi çarparsam x kare olur diye düşünüyorum. X ile x'i. Ne ile neyi çarparsam altmış olur diye düşünüyorum. Mesela benim aklıma on beşe dört geldi. Neden? Çünkü bu on beş ile dört arasında bir ilişki sağlayarak bu on biri elde etmeye çalışacağım. Dikkat edin, ne ile neyi çarparsam altmış olacak. Bir de bu ikisinin toplamı çarpıp topladığımızda on bir x elde etmeye çalışacak. E peki hocam altmışın çarpanları yirmiye üç. Arkadaşlar yirmi ve üçten on bir elde etmek çok zor olduğu için bunları kullanmıyoruz. Peki çarptığımda eksi altmış elde edebilmek için mesela artı on beşe eksi dört diyebilirim. Ne yapıyorum hemen? Çapraz bir şekilde çarpıyorum. on beş x çapraz bir şekilde çarpıyorum şöyle. Eksi dört x. Ben bunları topladığımda on bir x, yani ortadaki sayıyı elde ettim mi? Evet. Demek ki diyorum ki ben doğru yoldaymışım. Ne yapıyorum? Bunları Düz bir şekilde yazıyorum. X artı on beş parantez içerisinde x eksi dört parantez içerisinde eşittir sıfır. Arkadaşlar buradan sonra yapmanız gereken şey her bir parantezi, her bir terimi sıfır eşitlemek. X artı on beş sıfır eşitse artı on beşi karşıya attığımda x'e eksi on beş bulurum. X eksi dört sıfır eşitse eksi dördü karşıya attığımda x'i dört bulurum. Demek ki benim çözüm kümem, hemen yazıyorum. Çözüm kümem neymiş? Eksi on beşe dörtmüş diyebiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemleri de görmüş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.